Hepinizi Allah'ın selamıyla ve en kalbi güzelliklerle, duygularla selamlıyorum efendim. İstanbul'a geldim. Yine buradan sizlere canlı yayın açtım. Çünkü yeni bir eser tanıtımı yapmak istiyorum. Bu arada öncelikle nasılsınız efendim? Yayınıma yeni gelenler ve bundan sonra gelecek olan herkese sevgi, saygı ve selamlarımı göndererek hepinizi güzellikler içinde yaşamanız niyetimle, dileklerimle karşılıyorum efendim. İstanbul'dayım ve ayın 8'inde yarın geri dönüyorum tekrar pazartesi günü. 9'unda Giresun Belediyesi'nin bir kültür yayınları hizmeti söz konusu tanıtımı var. Biz o tanıtımı yapılacak eserin acizane yazarlarından oluyoruz efendim ve editör grubundan birisiyim. Türkiye Yazarlar Birliği Giresun Şubesi Yazarlar Grubundan, Yönetim Kurulu'ndan biri olarak sizlere bu kitabın buradan tanıtım için, hemen lansman için, yani biz Türkçesi tanıtım diyoruz. Bu tanıtımı için ben de duyuru yapmak istiyorum. Bu vesileyle de İstanbul'dan yayınımı sizlere açtım efendim. Şimdi Türkiye Yazarlar Birliği Giresun Şubesi Yönetim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Nazım Elmas, Yönetim Kurulu üyeleri Doktor Fazıl Özden, akademisyen öğretim üyesi Sabit Bayram, yine İmam Hatip Lisesi Müdür Yardımcısı Bulancak'tan İsmail Güçtaş, Olgun Albayrak, yine Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenimiz Bulancak'tan ve ben acizane Hatice Satgun yine sizlerle. Orada işte Doktor Fazıl Özden beyefendinin şu anda Yavuz Kemal Aile Sağlığı Hekimi, onun da yazıları hep beraber başka başka yazarlarımız var. Milletvekilimiz Sabri Öztürk beyefendinin, avukat Sabri Öztürk beyefendi. Çok kalem var. O kadar değerli kalemler Nihat Öztürk yazarlarımızdan. Ferhat Günaydın yine keza. İçinde İsmail Günaydın hocamız var. Yine soyadı Günaydın. Çok hocalarımız var. Öğretmenlerimiz, araştırmacı yazarımız Mehmet Fatsa var içinde. Arif Bük var. Çok kıymetli, benim de üstadım olarak gördüğüm. Milli Eğitim Bakanlığı Süreli Yayınlar Şube Müdürlüğü'nden emekli. Çok naif kalemi var Arif Bük hocamızın. Ve bu çok kıymetli yazarlarımızı, şairlerimizi Araştırmacılarımızı, tarihçilerimizi, herkesi orada o kitabın içinde Yaşadığımız Giresun adlı bir kültür atlası var. O kitap tüm Giresun'a bir kaynak teşkil edecek. O kitabın içinde hepsini okuyabileceksiniz. Bu kitabın tanıtımı yapılacak efendim. Giresun Belediyesi tarafından ayın 9'u, 9 Mayıs 2023. Yer neresi ve saat neresi? Hemen onu bildirelim. Giresunluların Fındık Pazarı diye bildiği o bir mevki var. Giresun Belediyesi'nin hemen arka caddesi üstünde. Ticaret Borsası diye, Tibor diye adlandırdığımız binanın ikinci katında efendim. Düşünce Okulu diye Giresun Belediyesi'ne ait bir yer var. Orada Düşünce Okulu'nun hem tanıtıma katkısı olması hem de yeni düşüncelere yol alması hasebiyle kitabın tanıtımını da oraya layık gördüler. Tam yeridir efendim. Bizler de saat 18'de, yani akşam 6'da 9 Mayıs Pazartesi günü 8'e oluyor. 9 Mayıs Salı. Yanlış mı söylüyorum efendim? 8 Mayıs Pazartesi, 9 Mayıs Salı. Yanlış söylemeyelim o zaman. Ben de yanlışlık yapmış olabilirim. Hemen Facebook'a gidip o düzeltmeyi yapacağım. Tarih yanımda yok. 9 Mayıs günü, Salı günü. Bugün ayın kaçı? 7'si. Yarın 8 Pazartesi, 9'u Salı. Salı günü saat 18'de ben kendimi teyit ediyorum. Sizleri değil, tenzih ediyorum sizleri. 9 Mayıs Salı günü efendim, Düşünce Okulu, Ticaret Borsası Giresun'daki adreste buluşacağız. Kim kitap seviyor? Kim okumayı istiyor? Kim yeni düşüncelere yol almak istiyor efendim? Hepinizi oraya bekliyoruz. Orada sürpriz hediyeler dağıtılacak. Okurlarımıza, kitap severlere, evlerinize belki de o kıymetli eseri almış olarak gideceksiniz. Onun için biz hepinizi Giresun'a davet ediyoruz. Uzaktan yakından herkes gelebilir. Herkese kapı açık. Tüm okurlarımızı, yazarlarımızı, şairlerimizi, kim varsa meraklılarımızı Düşünce Okulu, Ticaret Borsası Giresun'a 9 Mayıs 2023 Salı günü saat 18'de davet ediyoruz efendim. Biz de orada olmaya çalışacağız. Öyleyse yeni kitaplara, peşinden benim yeni kitabımın tanıtımı olacak. Yeni kitaplara yol alacağız. Ben de Gelincik Çiçeği adlı kitabımı artık yayın evinden alıyorum ve yakın bir sürede sizlere Can Akengin Sanat Galerisi'ni düşünüyorum ama belki sürpriz bir başka yerde de olabilir. İmza günü yapacağım. Siz değerli okurlarımızla, okuyucularımızla orada buluşacağız ve Gönüldaş, kalemdaşlarımız da olacak, gönüldaşlarımız da olacak. Tüm kitap severler, şiir severler, deneme yazıları sevenler, hepiniz gelin diyoruz. Çıkın gelin efendim. Her neredeyseniz biz sizleri davet ediyoruz. Orada buluşuncaya kadar sizleri sevgiyle, saygıyla ve muhabbetlerimle tekrar selamlıyorum. Dualarımla güzel zamanlarda yaşayın efendim. Güzel insanlarla, güzel işlerde, güzel ortamlarda bulunasınız efendim. Aileniz sevgi dolu olsun, yuvanız, haneniz neşe saçsın efendim. Sevgiyle kalın, dostça kalın, esen kalın efendim, hoşça kalın. İyi günler. İstanbul'dan selamlar.